Merhabalar, lezzete lezzet katan tariflere hoş geldiniz. Bugün sizlerle peynirli dızmana tarifimi paylaşacağım. İlk olarak hamur yoğurma kabının içerisine şöyle bir bardak ılık süt, bir bardak ılık su ekleyelim. Dızmananın içine yumurta ve yağ girmez arkadaşlar, hamurunun içine. Bir paket toz maya ekleyelim. Bir yemek kaşığı toz şeker. Şöyle bir çırpalım. Ve kullanacağımız undan bir bardak kadarını ekleyelim. Ve üzerine bir çay kaşığı tuzu ekleyip şöyle bir karıştıralım. Burada tuzu çok az kullanmamız gerekiyor. Çünkü hem peynir kullanacağız hem üstüne sos yapacağız. Onun içerisine de tuz eklememiz gerekiyor. O yüzden mümkün olduğunca, yani komple hamurun içerisinde kullanmamız gereken yaklaşık bir tatlı kaşığı, bir buçuk tatlı kaşığı kadar tuzu biz komple hamura yaymamız gerekiyor. Bu yüzden bir çay kaşığı hamuruna ekledim. E, peynir zaten tuzlu ve üzerine ekleyeceğimiz sosuna da tuz kullanacağız. Bu yüzden tuz miktarını dikkatli ekleyin. Toplam beş buçuk bardak unu ekledim. Ve elimle yoğurarak böyle yumuşak kıvamlı, ele yapışmayan bir hamur elde ettim. Daha önce orijinal dızmana tarifimi vermiştim. Bulgaristan göçmeni olan bir arkadaşımdan almıştım. Orijinal tarifi vermiştim sizlere. Onda altı bardak un e, anca kıvamına getirmişti hamuru. Bu sefer e, beş buçuk bardakta tamamlandı. Bunun nedeni ortam sıcaklığı, unun markasının değişikliği, içindeki protein oranı hepsiyle alakalı. beş bardaktan sonra mutlaka dikkatli bir şekilde ekleyin ununuzu. Hamurumuzun üzerine hava almayacak şekilde kapatıp kenara kaldıralım. Mayalanması için bırakalım bir saat kadar. Şimdi dolapta kalan bütün peynirleri ekledim ben. Miktarlarını aşağıya açıklama kısmına ekleyeceğim. Beyaz peynir, kaşar peyniri ve tulum peyniri, yarım demet kadar da maydanoz ekledim içerisine. Bu da iç harcımız arkadaşlar. Bakın hamurumuz mayalandı artık. Hatta biraz fazlaca kabardı. Böyle streçe yapıştı. Ben şimdi normalde tecrübesi olan arkadaşlar biliyordur ama ilk kez karşılaşan arkadaşlarım için söyleyeceğim. Böyle hamurunuz sağa sola yapıştığı zaman, kapattığınız kapağı streçe, poşete yapıştığı zaman elinizi hafiften yağlayın ve güzelce o hamurları oradan sıyırarak alın. Böylece hiçbir gramını bile e, ziyan etmemiş olursunuz hamurunuzun. Hamur kartıyla şöyle bir toparlayalım hamurumuzu. Ardından tezgahımıza alalım. Şöyle bir yuvarlayalım gene elimizde, bir toparlayalım hamuru tekrardan ve ardından sekiz bezeye bölelim. Kullanacağınız tepsinin miktarına göre küçüklüğünü, büyüklüğünü ayarlayın. Bezeleri ilk başta şöyle bir yuvarlayalım ve kenarda biriktirelim.
Üzerini mutlaka bir streçle kapatalım ki hava almasın, kurumasın üstleri. Ardından ellerimizi tekrardan sıvı yağla bir yağlayalım. Bezelerden bir tanesini alalım. Önce elimizle şöyle birazcık bir miktar genişletelim. Ardından bir oklava ya da merdane ile ne iyi rahat kullanıyorsanız onunla yaklaşık kırk santim kadar uzunlukta yirmi santim eninde olacak şekilde hamurumuzu açalım. Eğer un kullanırsanız açma işlemi yaparken evet çok daha rahat açarsınız. Hani sıvı yağla açmaktansa unla açmanızda çok çok daha rahat açarsınız. on on beş saniye içerisinde, ama bu sefer de o dızmananın o altındaki o yumuşak pamuk gibi, e, dokusunu elde edemezsiniz. Biraz sertleşmiş olur. Yani poğaça kıvamına döner. Poğaça gibi olur açıkçası. Unla açarsanız mutlaka sıvı yağla açın. Hamurun her iki kenarına da hazırladığımız peynirli iç harçtan biraz yerleşelim, yerleştirelim şöyle uzunlamasına ve ortaya doğru her iki kısmını da kıvırarak getirelim. Ortadan ikiye bölelim ve hazırladığımız dızmanaları yaklaşık iki parmak genişliğinde olacak şekilde keselim. Ve alt kısımlarını şöyle elimizle büzelim, yani kapatalım. Peynirli kısımları üstte kalacak şekilde tepsiye yağladığımız fırın tepsisine yerleştirelim. Ben böyle minik minik yapıyorum ama siz dilerseniz daha, yani bundan bir tık daha büyük olacak şekilde de hazırlayabilirsiniz. O şekilde de oluyor ama bu şekilde daha lezzetli, daha böyle lokmalık lokmalık oluyor. Elinizle bile, hani bıçakla kesmeden elinizle bile böle böle yiyebilirsiniz. Bütün hepsini hazırladık. Üzerini tekrardan bir streçle kapatalım ve yaklaşık yarım saat yeniden mayalandıralım. Üzerine sosu için bir yemek kaşığı kaymak, iki adet yumurta şöyle bir karıştıralım. Ben daha önce kremayla da defalarca hazırladım. E, krema kaymak kullanmadan sadece yoğurtla da yapabilirsiniz bu sosu. Üzerine yarım bardak sıvı yağ ve bir bardak da yoğurt ekleyelim yumurta ve kaymağın üzerine. Şöyle bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı da karbonat ekleyeceğiz arkadaşlar. Kabartma tozu değil, orijinal tarifte karbonat kullanılıyor sos kısmında. Tekrardan karıştıralım ve içine toplam üç yemek kaşığı un ekleyelim. Bu yumurtanın büyüklüğüne göre, yoğurdun suyuna göre değişir. iki yemekle üç yemek kaşığı arasında değişkendir. Ona göre kıvamına bakarak ekleyin. Boza kıvamında olacak bu sos. Ardından mayası gelen dızmanalarımızı görüyorsunuz nasıl kabardılar. Yaklaşık üç katına çıktılar. Hazırladığımız sosu her yerine gelecek şekilde, üzerini kapatacak şekilde gezdirerek yayalım. Şöyle bir spatula ile düzeltelim. Gelmeyen yerlerine de gelsin. Ardından yüz seksen derecede ısıtılmış fırında yarım saat kontrollü bir şekilde pişirelim.
Soğuma esnasında mutlaka üzerine temiz bir mutfak bezi örtelim ve o şekilde soğutalım ki yüzeyi kurumasın. Kaymak kullanınca yüzeyi böyle oluyor. Krema kullandığınızda daha farklı. Sadece yumurta ve yoğurt kullandığınızda bambaşka bir yüzeye sahip oluyor. Her şekilde de çok güzel oluyor ama. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun, ellerinize sağlık diyorum. Eğer tarifimi beğendiyseniz mutlaka bir yorum yapmanızı bekliyorum. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.